Günaydın. Hadi bakalım. Hadi kalk annem. Hadi. Bugün ne var? Hadi anneciğim. Her şeyini hazırladın mı? Elini yüzünü yıka hadi. Kıyafetlerini giy. Hadi vakit geliyor. Tamam mı? Ne?
Tamam.
Tamam git git. Hadi ama uyan.
Tamam git hadi git.
Bakayım. Çapak var mı gözünde?
Evet.
Tamam hadi kalk. Almina. Almina. Hadi kalk. Hadi anneciğim. Almina. Almina. Mina. Bu biraz zor kalkar. Hadi kızım. Hadi. Yeni çorabını giyecek misin? Hadi anneciğim. Hadi. Kalkalım. Hadi çay içecek misin? Tamam. Hadi kalk anneciğim. Hadi. Saçını öreceğiz daha. Hadi. Uykun olduğunu biliyorum. Erken yatsan da. O kadar da erken yatmadı ama. <laughs> Hadi kalk. Çocukları kaldır. Ben kaldıramadım. Bari sen kaldır.
Ben kalkmasam.
Ben seni kaldıracağım. Sen kalkamasan da.
Böyle kalkamam ben. Elim ağrıyor zaten.
Biliyorum da öyle kalkamayacağını. Kalkacaksın da mecbur.
Tamam kalkarım hazır. Az şey yapayım.
Herkes az dur diyor. Bekliyorum evet.
Ya ben gözlerimi açtım ama.
İyi tamam. Bekliyorum hadi.
Kendimi toparlayayım biraz. Ne kızım?
Tamam.
Oo.
Anne videoda mısın? Ha?
Hı hı.
Şey diyor tamam. Benim takıntım oldu.
Oh, yine kaldıramadım ki.
Kaldı mı kaldı?
Hmm. Vaa! Kaldırma o kadar.
Özür dilerim.
O kadar niye kaldırıyorsun?
Tamam.
Geliyor.
Az paşam oturuyor yukarıda.
Ben açacağım.
Çok acıttı hocam. Ah.
Tokalarını tut. Tokalar değil, niye iki tane? Bir tanesi.
Düştüm ya ben buram morardı. Ha, anne şu kitabı çantama koyayım, teneffüste şey yaparım.
Bakalım. Bize de bak. Dur bak.
Merhaba. <laughs> Bir bakalım benim ilk günüm. Ay, çok heyecanlıyım.
Ve çok iyi. Evet, bize ilk günü. Ana sınıfları falan başladı değil mi?
Aynen okulda ana sınıftan başladım.
Birinci sınıflarda başladı.
Anaokuldan başladım. Birinci sınıfa geçtim. İkinci sınıfa geçtim ve üçüncü sınıfa geçtim.
<laughs> Kızım, onu demiyorum kızım. Benim dediğim şey...
Esma Nur da üçüncü sınıfa geçti değil mi?
Evet, ikiniz de aynı geçtiniz.
Anne şu an arıyor musun?
Gördün mü?
Pembe bağlasaydım.
Ben de takalım.
Neyse. Hadi kilo çaktırıp şey çıkıp göstereceğim. Gel. Ayıcıklı ayıcıklı.
Şunları takalım. Gel. Otur, seni göremem.
Nerede kızım?
Yumurta sıcaklı.
Azıcık.
İyi kaymış ama.
Hı hı, yamuk duruyor hayatım.
Hı.
Evet.
Şu taraf bu tarafa gitmiş. Böyle duruyor.
Evet.
Neyse.
Sana şimdi ilacını vereyim mi yoksa?
Şunları bir okula bırakalım ondan sonra ben bugün yatarım eve gitmemişim.
Zaten nasıl gideceksin bu halde? Ayağa kalkamıyorsun, oturamıyorsun. Dikkat.
Bu değişik bir şey var. Marka kalitesi var.
Düzgün dur. Ayağını kapat annem. Ha, şort değil mi o, pardon.
Şort git.
Çantanızı.
Ha.
Bir dakika vereceğim.
Benim babam
Güle güle anneciğim. Evet, okuluna geldik.
Biraz.
Heyecan var mı?
Var. Ay çok sıra var. Biz nasıl gireceğiz?
Gireriz şimdi. Terbiyesiz ya. Seni çekmiyorum, kendimi çekiyorum, kendimi.
Tamam devam et sen. Sen devam et.
Defol. Ha.
Sen devam et. Sen yoluna bak, göreceğiz.
Evet canlarım benim. Ya trafik çok var. Zaten çocukları okula yetiştirmeye çalışıyoruz. Adam o kadar sinirli ki. Normalde yaptığımız hiçbir şey yok. Adam indi arabadan. Eşime vurmaya kalkacak neredeyse. Yani kavga çıkacak yani. Sinirlerimiz bozuldu ya.
Ben sana diyorum ki ben tabanca taşıyacağım abi. Böyle adamları vuracağım.
Yok zaten belinden şeysin. Herkesin işi gücü var. Yok yol vermiyorum şöyle böyle ya. İnsan bir şey yapması lazım hani.
Şuraya baksana, şuranın trafiğine bak. Bura bile yoğun dolu.
Her yer dolu. Eşimin önüne arabayı kırdı, frene bastı.
Ya hayır, yol vermedi. Yol verdi de.
İşte ha.
Yol vermedi, ondan geçmeye çalışıyor.
Yol vermiyor bir de duruyor ha. Yani.
Bırak zaten kimse yok önünde. Bas git ya işin var.
Yani yok olmaz ki. Bir de kendisi haklıymış gibi de sinirleniyor. Kalkmış bir de arabadan iniyor, bir de arabayı çarpıyor. Geri zekalı şey ya.
O bana çarptı. O bana çarpmadı ki.
Biliyorum da yok hani şey yapıyor ya, artistlik yapıyor ya geçmişte.
İyi ki de çarpmışız. En azından bizim arabaya bir şey olmaz. Babamın yeni
<laughs> Ay sinirden gülüyorum vallahi billahi ya.
usta.
Olaysız bir gün olmazsa olmaz.
Aa bak trafik polisi.
Evet, trafik polisi de ceza yazıyor vallahi.
<laughs>
Herkese yazsın yani. Yazılması gerekiyorsa da yazsın herkese. Kim hata yapıyorsa. Evet, Almine'yi bıraktık okula. Şimdi Deniz'de sıra ama bayağı böyle atraksiyonlu geçtik. Sonra da biz hastaneye gideceğiz inşallah Allah'ın izniyle.
Ben beni de çekiyorum lan. Sen de seni hastaneye getirdik. Gel geç.
Beni hastaneye getirdin ama sen benden daha kötüsün. Hiç yürüyemiyorsun ya. Benim doktorum baksa sana. Benim kontrolüm 2 hafta sonra ya aldığım için zar zor.
Senin kapılar değil ya.
Beyin cerrahı polikliniğine gidiyoruz. Evet. Evet, sonunda hastaneye geldim ve randevumu bekliyorum. 2 hafta üzerine. Biliyorsunuz canlarım benim. 2 haftadır randevu alamamıştım. Şu anda beyin cerrahının önündeyiz. Göstermek istiyorum. Birol Hoca'ya geldik.
Bir tane çalışan var. Herkes sırada bekliyor. Geçmişten ne farkı var? Bence sadece elektronik farkı var. Sabah hastaneye gelmiyorsunuz da evde bekliyorsunuz. Bir tek fark bu.
Adam diyor, adam 85 yaşında yorulmuş, ben diyor 85 yaşındayım diyor.
Evet. Sorsan öncelik tanıyorlar yani yaşlılara veya engellilere.
Alakası yok be.
Hiçbir alakası yok.
Yok be. Evet, biz beklemelerdeyiz, hastanedeyiz. İlk defa bugün MR'ı bugüne verdiler.
Ya o servis istediği için, doktor istediği için bugüne amcaya kaç Kasım?
15 Ekim'e,
Yok, ondan öncesi kaç Kasım'dı?
15 Kasım dediler. Ondan sonra
Adam biraz caz yaptı, ondan sonra Ekim'e çekti.
evet bayağı
İşlerine geldiği gibi davranıyor insanlar.
şaşırdık ve biz bugün hani MR'ı normalde biliyor musun? Ben MR çok çekilmişimdir. Bir hafta sonra, 3 gün sonraya, 4 gün sonraya veriyorlar normalde. Ama bugün hemen doktorum istedi. Hemen geldik. 10 dakika sonra dedi MR çekileceksiniz dediler bize. Selamünaleyküm canlarım benim. Sabah vaktiydi, selam bile veremedim. Videoyu başlattım ama sizlerle hiçbir konuşmaya fırsat bulamadım. Hastaneydi, okuldu vesaireydi. Gördüğünüz üzere eşim de bayağı hasta. Onu da yatırdım şimdi. Mecbur bugün de gidemeyecek. Yürüyor ama hani Allah'a şükür yine bugün daha güzel yürüyor bence yani. Hani siz yine fark etmişsinizdir. Çok ağrıları var. İşte iğne yaptırdık ona da acilde. Ben de işte bir hocaya gittim, beyin cerrahına, eğitim araştırmaya. MR'ımı çekildim. İşte MR'ın normalde MR bugün verilmiyordu ama bana hemen doktorum rica ettiği için hemen bugün MR'ım çekildi. Ve haftaya salı günü MR sonucum çıkacak ve ancak doktoruma gittim. Randevu alayım dedim haftaya salı günü. Bugün dedi öğlen arası gelin dedi, MR sonucuna bakalım dedi. Evet, bugün menüde ne var? Tarhana çorbası. Valla az yaptım. Herkes birer tas içer. Akşam artık düşünürüz bir şey. Belki mantı yaparım diye düşünüyorum ama bilmiyorum açıkçası. Böyle herkese birer tas mantı çorba, ay mantı çorbası lafa bak. Tarhana çorbası. Köy tarhanasından yaptım. Ve burada da neyim var? Aslında planımda makarna vardı ama ancak ben bulgur pilavı yaptım. Almiş'le Deniz çok seviyorlar bulgur pilavını. Tabii makarna da aşkları ama bir de yanında salata yaparım.
Sanırım yeterlidir okuldan geldikten sonra. Ay, yorulduk. Evet canlarım benim. Yeni gelişmelerle eve geldim. Kahvemi içtim. Ondan sonra bayağı terledim, bunaldım. İşte yemeğimi de yaptım gördüğünüz üzere. Evi de toparladım biraz. Birazdan okula geçemeyeceğiz ne yazık ki. Öğlen arasında da hastaneye de gitmeyeceğiz. Eşim acildeki, yani acile bayağı kötüydü. Doktor arandı ve doktor hani randevu kabul etti ve bugün saat 1.30'da doktorumuz, kendi doktorum da eşim de muayene edecek. Birol Bayraktar. Ay Allah razı olsun diyorum o doktordan da. Gerçekten de. Ve doktoruma gideceğim. Hem de MR sonucumu hem bugün çekildim hem de bugün doktorum sonucuma bakacak bilgisayardan. Normalde bakılmıyormuş bir hafta sonrası. Bu da benim şansım diyorum. Eşim de sanırım bugün MR çekildi. Bu arada üzüldüğüm şey, çocuklarımı ben okuldan alamayacağım bugün. Arkadaşımı aradım. Bugün dedim hastanede bayağı hani uzayacak şimdi işlerimiz. Yine 3'ü bulacak. Almine'yi çok sevdiğim bir arkadaşım var. O alacak. Deniz de dükkana geçecek. Böyle yani canlarım benim. Yine hastane yolları. İnşallah yarın size eşimle alakalı diyeyim. Yine ben artık kendimi geçtim. Eşim iyi olsun diyorum. Benim artık ağrılarla idare ederim. Sıkıntı yok. Eşimle alakalı güzel bilgiler. İnşallah MR sonucu ne zaman çıkar onu bilmiyorum. Belki onda hani yardımcı olmaz. Bilmiyorum ya. Hiçbir bilgim yok. <laughs> Kendinize çok çok iyi bakın. Kanalıma abone olursanız, sayfamı paylaşırsanız çok mutlu olurum. Allah'a emanetsiniz. Hoşça kalın.